İster misin? Merhaba. Merhaba. Çok tatlısın ama sen. Çok tatlısın. Açayım mı? Ben seni yerim ben. Eylül. Eylül. Beğendin mi? Güzel mi? Sana yeni ciciler getirdim. Seni annesi giydirir misin?
Tamam.
Bir giydirsin şöyle, herkes görsün onu.
Tamam. Evet. Akatı. Allah senden razı olsun.
Eylül, bu da senin terliklerin. Bak bakalım.
Ne kadar güzel.
Eylül. Sosyetik oldun. Sen tüm Türkiye'ye vebal oldun Eylül. Yeni cicilerini beğendin mi? Beğendin mi?
Mutlu oldum.
Mutlu oldu mu annesi?
Böyle mutlu oldum.
Eylül, tüm Türkiye seni çok sevdi. Misafir olduk Eylül. Evet, sofrana misafir olduk. Yemek mi ısmarladın sen bana? Ya maşallah. Bay bay.